Bir önceki videomda doğrulama yaparak haftada 1000 TL nasıl kazanabileceğinizden bahsetmiştim. Bu videoda ise reklam izleyerek nasıl para kazanabileceğinizden, haftada en az ortalama 300-500 TL nasıl kazanabileceğinizden bahsedeceğim. Sadece bu sistemi değil, daha farklı sistemleri de kullanarak haftada 300-500 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapmadan, hiçbir yere para vermeden sadece siteye üye olup üye olduktan sonra reklamları seyrederek izlediğiniz reklam başına para kazanacaksınız. Kazandığınız parayı da Bitcoin üzerinden veya Papara İninal gibi hesaplara aktarabileceksiniz. İster telefondan ister bilgisayardan. Telefondan izlemenizi daha çok tavsiye ederim ama bilgisayarınız da varsa bilgisayardan da izleyebilirsiniz. Sistem telefondan da uygulama olarak kullanılabiliyor. Bu kesin bir şey. Telefondan deneyebilirsiniz. Ben şu an size bilgisayardan göstereceğim. Videoyu atlamadan izleyin. Videoyu atlayıp da izleyenler genelde bana mail atarak sorular soruyorlar. Bu nasıl olacak, şu nasıl olacak? Atlamadan izleyenler genelde kazanan kişiler oluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyin. Sitemizin adı web.aju.com. Bu siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi reklamları görüntüleme karşılığında para ödeniyor yazıyor. Tam olarak Türkçe'ye çevrildiği zaman arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi partnerlerimize reklam teklifini görüntüleme karşılığında para ödemesi yapar yazıyor. Kayıt ol butonuna basıp kayıt olacaksınız. Bu arada ekranda da gördüğünüz gibi telefondan girebiliyorsunuz. Uygulama hemen böyle telefondan reklam izleyip kazanabiliyorsunuz. Reklam izlerken kazanın diyor. Ayrıca isterseniz tıklama başına da kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tıklarsanız eğer 0,04 dolar para kazanıyorsunuz. Tıklamadan izleyerek de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra bu ekran karşılıyor. Buradan 2 dakika içinde kayıt olma işlemini tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra da bizi bu ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede Yusuf Sahir yazıyor. Kullanıcı adımıza tıklıyoruz. Bizi bu ekran karşılıyor. Burada hesap istatistikleri yazıyor. Buradan her şeyimizi görebiliyoruz. Sol tarafa baktığımız zaman isterseniz yarışmaya girerek 425 dolardan para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. İsterseniz bulmaca çözerek kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve sol üst köşedeki reklamları tıklamak için ödeme yapıldı butonuna basarak hemen reklam izlemeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi aşağıda ilanlar var arkadaşlar. Bu ilanlardan izlemeye başlayabiliyorsunuz. Diyor ki 30 saniye izleyin diyor. 0,05 dolar kazanın diyor arkadaşlar. Daha farklı ilanlarda aynı şekilde kazandırıyor. 5 saniye izleyerek 5 saniye izleyerek kazanabiliyorsunuz. Hemen tıkladığımız zaman ve reklamı izledim. Ana sayfaya döndükten sonra gördüğünüz gibi şu anda o reklam pasif duruma düştü. Diğerleri aktif durumda. Diğerlerini izlemeye devam ediyorsunuz. Çok fazla reklam var. Çok fazla reklam olmasının sayesinde daha yüksek oranlarda kazanabiliyorsunuz. Bunun için çoğu gördüğünüz gibi 5'er saniyeden oluşuyor. 5 saniye 5 saniye izleyip kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi paket satın alarak daha yüksek oranlarda kazanabiliyorsunuz. Fakat ben satın almanızı tavsiye etmem. Paket satın aldığınız zaman yükseltme işlemi yapmış oluyor. Ayrıca yukarıdaki teklifler butonuna basarak yazı tura, trafik değişimi gibi daha farklı kategorilerden de para kazanabiliyorsunuz. Yazı turaya tıkladığınız zaman buradan yazı tura atıyorsunuz arkadaşlar.
Şu anda yazı turayı atıyoruz. Yeterli paranız yok diyor. Çünkü izlediğim reklamların ücretleri henüz hesabıma yatmadı benim. Bunun yapılması bir iki gün sürebiliyor arkadaşlar. Fakat bu ekranda gördüğünüz şey bahis oluyor. Bunu pek tavsiye etmem ben size. Bu site güvenilir mi değil mi? Bunu soruyorsanız eğer şu yukarıdaki forum kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Size küçük bir tüyo vereyim. Eğer girdiğiniz para kazanma sitelerinde forum kısmı, blog kısmı var ise bu siteler %99 oranında güvenilirdir. Neden? Forum kısmına tıkladığımız zaman ne görüyoruz? Burada insanlar birbiriyle görüşebiliyor, konuşabiliyor, konu açabiliyorlar. Yalan olan, aldatmacı olan para kazanma siteleri böyle bir şeye cesaret edemezler. Aşağı indiğimiz zaman zaten ödeme belgeleri kısmına tıkladığımızda insanlar burada aldıkları ödemelerin kanıtlarını paylaşıyorlar. Burada birçok insan var gördüğünüz gibi. Sayfada 11. sayfaya kadar devam ediyor bu şekilde. İlk ödemesini alan paylaşmış, 10. ödemesini alan paylaşmış. Bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada Bitcoin üzerinden ödemesini alan bir kişi var arkadaşlar. 6 dolar değerinde Bitcoin'in ödemesini almış. Bir başka ödeme kanıtını ise burada görüyoruz. Linke tıkladığımız zaman resim çıkıyor karşımıza. Burada da ödemesini alan bir kişi var. Gene başka bir ödeme kanıtına baktığımız zaman yine ödemesini alan bir kişi var arkadaşlar. En düşük ödeme limiti 6 dolar. Siz de kazandığınız zaman ödeme limitinden sonra çekiminizi yaptığınız zaman burada ödememi aldığım şeklinde paylaşabilirsiniz. Hem de insanlarla arkadaşlık kurmuş olursunuz. Eğer bu videoya 300 beğeni gelirse ve yeterli sayıda yorum gelirse buradaki reklamları otomatik bir şekilde tıklayarak izleyecek yazılımı paylaşacağım sizlerle. Ve yazılımı şu anda geliştirme aşamasındayım. Birçok site için yazılımlar yapıyorum. Daha önceki videolarımdan da beni bilenler biliyor. Bu yazılımları geliştirme aşamasındayım. Bu site için de reklamları siz hiçbir şekilde izlemeyeceksiniz. Bot otomatik olarak sizin yerinize seyredebilecek. Bunun için bu videoya 300 beğeni ve fazla sayıda yorum gelirse videoyu beğenip beğenmediğiniz her şeyi yazabilirsiniz yorumlarda. Yorum yapın, soru da sorabilirsiniz. Bir saat içinde cevap vereceğim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yazılımı paylaşacağım arkadaşlar. Bitcoin üzerinden kazandığınız parayı da Papara veya İninal hesabı nasıl çekeceğiz derseniz Bitcoin ödemesini almak için sağ üst köşeden isminize tıklayın, soldaki ayarlar butonuna basın. Aşağıya gelin ve burada Bitcoin yazıyor gördüğünüz gibi bu kısım çok önemli. Buraya Bitcoin cüzdanınızı yazacaksınız. Aldığınız Bitcoin cüzdan kodunu yazabilirsiniz. Ayarları da kaydedeceksiniz. Tabi bu bilgileri de doldurmanız lazım. %100 doğruluk oranında doldurmanız şart değil. Bunu da söyleyeyim. Ve değişiklikleri kaydet butonuna basacaksınız. Ödeme vakti geldiğinde ödeme talebi yapıp paranızı alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Her türlü sorunuzu bu videonun altına sorabilirsiniz. Bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Bilişimsırları01@gmail.com adresinden. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Telegram kanalımıza da gelerek aramıza katılabilirsiniz ve her türlü sorunuzu orada da sorabilirsiniz. Büyük bir yardımlaşma grubumuz var arkadaşlar. Telegram grubumuzu da açıklamada bulabilirsiniz. Bu sitenin linkini de açıklamada paylaşacağım. Yorumlarda da herkese cevap vermeye çalışıyorum. Telegram grubumuza katıldıktan sonra bana da özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu sitede de referans linki oluşturup oluşturduğunuz referans linkinizi benim Telegram grubumda da paylaşabilirsiniz. Referans linkiniz üzerinden Katılıp reklam izlemeye başlayan kişilerden siz de para kazanmaya başlıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim size, ufak bir tüyo olsun.
Sadece reklam izleyerek, video izleyerek değil, referans kodunuzu yüksek rakamlara ulaştırarak da yüksek rakamlarda para kazanabilirsiniz. Referans kodunuzu peki çok fazla insana nasıl ulaştırabilirsiniz? Daha önceki videolarımda bundan çok bahsettim. Hatta sadece referans kodunu çok fazla insana nasıl açtırabileceğinizden ve bu insanlarla beraber ortak nasıl kazanç sağlayabileceğinizden bahsettiğim videom da var. Ama burada hemen özet geçeyim. Siz diyelim ki bir referans kodu elde ettiniz. Bu sitede de elde edebiliyorsunuz. Sizin kodunuzla üye olan kişiden o kişinin izlediği videolardan kazandığının belli bir oranında siz de kazanıyorsunuz ve o kişiden hiçbir şey eksilmiyor. Hep beraber kazanıyorsunuz. Peki bu kodu nasıl çok daha fazla kişiye ulaştırıp açtırabilirsiniz? Facebook gruplarında paylaşabilirsiniz. Facebook'ta para kazanma şeklinde arama yaptığınız zaman çeşitli internetten para kazanma grupları var. Bu gruplarda linkinizi paylaşabilirsiniz. Ve linkinizi paylaşırken sanki paylaşıp kaçmış gibi yapmayın. Linkinizi paylaşıp altına da ne işe yaradığını, nasıl para kazandığınızı bu videodan öğrendiğinizi yazarsanız eğer insanların tıklama ve o linke tıklayıp kayıt olup o siteyi kullanma olasılığı daha da yükselecektir. O yüzden özenli bir şekilde linkinizi paylaşın. Ayrıca çeşitli Discord gruplarında da paylaşabilirsiniz. Telegram gruplarında da paylaşabilirsiniz. Daha fazla Telegram grupları da var internetten para kazanma üzerine ve Discord grupları var. Facebook'ta yabancı gruplarda da paylaşabilirsiniz. Sadece Türkiye'de değil. Yabancılar da size referans kodunuzla üye olursa hem dolar üzerinden daha yüksek oranlarda kazanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sitede diyelim çok fazla video izlediniz ve artık izleyecek video kalmadı. O zaman yapmanız gereken referans kodunuzu yaymaya vakit ayırmak. Sonra zaten siteye döndüğünüzde tekrardan yeni videoların geldiğini fark edeceksiniz. Referans kodunuzla kayıt olan insanlar hiçbir şekilde siteyi kullanmazsalar o kişiler üzerinden para kazanamazsınız. Bunu da size söyleyeyim. Sizin referans kodunuzla kayıt olan kişiler de videoları izleyip reklamları seyredip para kazanmaya başlamaları gerekmekte. Onların kazandığı paranın belli bir komisyonunda siz de kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar.
Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar.